Evet, şimdi tam sayılarda problemlerle alakalı en zor soruların olduğu kısımla alakalı bir soru çözeceğiz. Burada bir maden arama şirketinin bulunduğu konum var ve dört kişinin de buna göre nerelerde, yukarıda aşağıda olduğuna ilgili bilgi vermiş. Evet, sorumuza bakacağız. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu dört bilgiye baktığımızda hep üç tanesi, ilk üç tanesi Arda ile Okan'ın ya da birbirleriyle arasındaki konumu vermiş. Ama Metin'in bulunduğu yer neresiymiş? Bu şirketin 117 metre altındaymış. Yani burası zaten 146 metre deniz yani rakımı deniz seviyesinin 146 metre yukarısındaymış. Evet, burası deniz seviyesi olsun. 146 metre. Burası madenin bulunduğu yer olsun. Ve burası 146 metre yukarıda. Evet, Metin de bunun o 117 metre aşağısında. Yani ne kadar oluyor geriye? Metin'in bulunduğu yerde. 117 çıkarırsak kaç kalıyor? 29. Demek ki Metin'le deniz arasında 29 metre varmış. Evet, bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi diğerlerini de buna göre karşılaştıralım. Mesela Okan'ın çalıştığı yer, Metin'in çalıştığı yerin 63 metre altındaymış. Yani Metin rakımın deniz seviyesinin 29 metre üstündeyken Okan bunun da 63 metre altındaymış. Yani aşağı doğru ineceğiz. 63 metre aşağı ineceğiz. 29'dan 63 aşağı inersek ne olur? Tabii ki negatif olur. Yani deniz seviyesinin altına iner. 63'ten 29'u çıkaralım şöyle yan tarafta. Kaç kaldı? 34. Demek ki burada kim varmış? Okan. Burası 34. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi bak başka ne diyor? Arda'nın çalıştığı yer Okan'ın çalıştığı yerinde 30 metre üstündeymiş. Evet. 30 metre yukarıya çıktığımızda şurası Arda'nın çalıştığı yer. Yani şurada da 4 kalıyor bu arada. Arda'nın çalıştığı yer Emre'nin çalıştığı yerin 54 metre altındaymış. Demek ki Emre Arda'dan daha yukarıda, 54 metre yukarıda. 4 metre yukarı çıkınca deniz seviyesine geldi. Ve 50 metre daha çıkınca burası ne oldu? Emre'nin çalıştığı yer oldu. Yani 50 metre. Bu dört arkadaşın çalıştığı yerlerini metre cinsinden deniz seviyesine göre tam sayı ile ifade edildiğinde dört arkadaşın çalıştığı konumlar toplamını sormuş. Evet. Arda neredeydi? Eksi 4. Evet. Arda'dan başlayalım. Eksi 4 artı. Emre nerede? Eksi artı 50. Okan nerede? Eksi 34. Bir de Metin nerede? O da artı 29. Evet. Bunları toplayacağız şimdi. 50 ile 29 toplarsak 79 yapar. Eksi 38. Evet, şu ikisini topladık. Yani toplayacaklarımızı kendi aralarında topladık. Çıkaracaklarımızı da kendi aralarında topladık. Sonra çıkardığımızda 79'dan 38'i çıkardığımızda 41 kalıyor. Cevabımız bu şekilde. Evet, uzun bir çözüm oldu. Sıradaki iki soru sizin için olacak. Bu ve bu soru sizin için olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.